Arkadaşlar, yeni bir günden ve yeni bir vlogdan hepinize merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma, mutfağıma, bana hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim, Allah'ıma şükürler olsun. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Barbunya yapıyorum. Gözlerime soğan kaçtı. Robo, şey, rondom bozuldu ya, elimde doğradım. Benimki iki kere böyle basınca elde doğrama oluyordu ya. Ee, vallahi gözlerimden yaşlar aktı hep. Hiç gelemiyorum çünkü ben böyle soğan doğramasına. Şöyle büyük bir soğan doğradım arkadaşlar. Ama ben pilakisini yapmayacağım arkadaşlar. Normal yeme- yemeğini yapacağım. Biraz tuz koyacağım. Çünkü şu tuzlu, bu da tuzlu. Çok az tuz koyuyorum. Çok bile olmuş bu. Tuzunu koyalım da ölsün arkadaşlar <laughs> soğanlar. Şöyle. Aziz Allah. Ezan okunuyor. Şöyle bir de kapya biberle yeşil biber doğradım arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunun e, pilakisini yapmıyorum yani zeytinyağlı olarak. Yemek yapıyorum. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Burası gene felaket bir sıcak arkadaşlar. Hani basık falan değil, şey değil hava. Ee, güneş açtı bugün. Zaten üç gün veriyordu. Üç gün şeydi. Basık bir havaydı. Ya, e, yağmur yağacak gibiydi ama çok yağmadı öyle. Ondan sonra şimdi güneşli yani. Bayağı sıcak bir havadayız.
Biberlerini, biberlerini de koyuyorum arkadaşlar. Kapya ve yeşil biber. Dedim ya ben bunu yemek gibi yapacağım. Pilavkisini yapmayacağım. Bir de pilav yaparım. Ama onu daha sonra yaparım. Videomu kapatmam, gösteririm onu da. Ya da göstermem, bilemiyorum. Benim de ne dediğim belli değil, değil mi? Yok, ne dediğim belli değil değil de. Yani sizi sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Alt tarafı pilav. Altı üstü bir pilav yani. <laughs> Dün önüme bir video çıktı. Kadının da bayağı bir takipçisi var. Birisi yazmış ona, malı anlatır gibi anlatıyorsunuz diye. Allah'ım gülmekten öldüm öldüm. Pilavı, pilavın nasıl yapılacağını öğretiyor. Bir saat video çekti bir pilav için. O kadar da çok takipçisi var ki. Nasıl oluyor bilmiyorum arkadaşlar ya. Gerçekten. Ben kimseyi sıkmak istemiyorum, şey yapmıyorum. Şans demek ki. Ya da bilmiyorum, zamanla mı oluyor? Onları bilemiyorum yani. Neyse, Allah daha çok versin. Onu demek istemiyorum. Yani şey, bir saat bir pilavda bir yazdım, hatta dayanamadım. Siz bir pilavı bir saatte çekiyorsunuz. Acaba yemeğinizi kaç saatte yapıyorsunuz diye yazdım. Ya duramadım yani, durunamadım. Yemek dediğin nedir ki ya? Yaparsın, koyarsın, biter. Sanki bana farklı bir şey anlatıyor. Sanki pilavı kimse bilmiyor. Ha, bilmeyenler kimler? Çömezler. Onlar bile biliyor artık. Benimkiler biliyorlar yani. Bu da hani artmıştı ya arkadaşlar, birazını mercimek yemeğine kullanmıştım. O sos bu, domates sosu. Şöyle koyuyor. Biraz şey yapsın. Hı. Ay. Biraz da salçacık koyalım. Az koyacağım ama. Yeter. Bu biber salçası.
Şöyle bir öldüreyim. Pardon. Bunu öldürmeyeyim. Bunu yaydırayım. Burada da sıcak suyum var. Ben hazırlamıştım. Gene basayım. Çok ses çıkartıyor ya arkadaşlar. Arkadaşlarıma yolladım ama Gülnergiz yazmış. Gülnergizciğim, ben artık buradan şey yapamıyorum. Ee, bilmiyorum, izlemedin sen birkaç videomu. Ee, eğer bunu izlersen görürsün, görürsün. Reklam değildir asla. Ama ben e, memnun olduğum şeyi sizlerle paylaşmak istedim. Diğer arkadaşlara WhatsApp'tan gönderdim. Şu arkadaşlar bakın. Çok güzel. Reklam değildir yalnız. Gülnergiz. Bu canım. Barbunyalarımı da koydum arkadaşlar. Herkes sormuş o ne diye de onun için gösterdim arkadaşlar. Diğer arkadaşlarıma şey e, WhatsApp'tan yollayabiliyorum da Gülnergiz'in numarası olmadığı için o da sormuş. Ona gösterdim. Asla reklam değildir ama kendim çok memnunum. Kızım keşfetti bunu. Ben keşfetmedim. Ben onun kremini kullanıyordum. Ondan çok memnun değilim. Bakın burada. Ah, nerelere gittin sen? T. Reklam değildir. Bu. Aynı ürünün kremi. Ama öbürünü alın. Suyunu koyacağım arkadaşlar. Ay. Az koyacağım. Evet, yeter bu kadar. Yeterli. Hı. Açtım altını. Tadına tuzuna sonra beraber bakarız.
Soğan yanmış herhalde. Ya da biber. Böyle arkadaşlar. <laughs> Pişsin. Ee, gösteririm, olur mu? Uzun olmasın, sıkmayacağım. Sıkmak istemiyorum arkadaşlarımı. Gerçekten. Ne kadar sev-, e, sevseler de sıkılmasınlar. Gerçekten sıkmak istemiyorum. O yüzden pişsin göstereyim, olur mu arkadaşlar? Olur. Arkadaşlar pişti. Baktım tadına, çok güzel olmuş. Zaten canım çekiyordu ya benim. Şunu da koyayım, göstereyim size. Kapatacağım zaten. Ay kapatmamışım. Hı. Şunun kenarını bir sileyim arkadaşlar. Akıttım. Bu şekilde oldu. Tadı çok güzel. Baktım. Siz yokken baktım, bakabildim yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.